Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizinle Minecraft oynayacağız. Brawl Stars oynamayacağız. Neden arkadaşlar? Zaten ben size söylemiştim. Resortlarda yer yokmuş arkadaşlar. <laughs> Bu uygulamada yer yokmuş. O yüzden devam ediyoruz. Biz en son ne yapıyorduk? Kömür kazıyorduk değil mi arkadaşlar? Kömür kazalım bu arada. Biraz sonra eve çıkacağız arkadaşlar. Hangi eve derseniz gerçek hayatta değil tabi. Minecraft'ta eve çıkacağız birazdan. Yani üste çıkacağız. Şimdi şu kömürleri alıyorum. Sonra birazcık daha kazıyorum. Sonra elmas bulmaya çalışıyorum. Yapıyorum. Sonrasında gidiyorum. Hadi bakalım şöyle kazanalım arkadaşlar. Kaç tane kömür oldu şu an hiç belli değil. Bakalım. Bayağı olmuş maşallah. Subhanallah subhanallah. Neyse devam edelim. Hadi bakalım. Allah, katman kayasına geldik. Vallahi katman kayasına geldik babam. Oğlum her tarafta çakıl taşı ama bak beni sinirimi bozma. Ay yardım edin. Sıkıştım burada. Dur şunu kıracağız. Heh, tamam. Buradan devam edeceğiz. Alta ineceğiz. Alta inemeyeceğiz. Katman kayaları orada dolaşıyor. O zaman üste çıkacağız. Ve meşaleyi yapıştır diyeceğiz ve yapıştıracağız. Ve aramaya devam edeceğiz. Aha demir. Demir anzi bulduk. Demir anzi'yi alıyoruz arkadaşlar. Demir anzi. Demir anzi. Ay, demir anzi. Neyse alamam. <laughs> Devam edelim. Kır babam kır. Kır anam kır. Kaç dakika oldu? Bir dakika tamam. 2 dakika. Devamı aslında arkadaşlar ama neyse. Hadi bakalım. Onun kaç saatte kazıyorum bulamadım mı ya? Vallahi bulamamışım ha. Ana yok. Yok abicim. Hiçbir şey yok ya. Boşu boşuna kazmışız arkadaşlar. Kusura bakmayın. Aha sanki önüme bir şey çarptı gibi geldi. Dur bakayım ne çarptı lan. Ana demir çıkmış. Ne bileyim neyse demirleri de alalım. İhtiyacım olur. Demir set yaparız. İnşallah tabii yeterse. <laughs> Alıyorum. Alıyorum. Alalım bakalım. Al babam al. Al anam al. Heh, tamam. Çok iyi. Şimdi devam edelim. Oğlum yanlış yere koymuşsun. Oraya koyacaksın. Heh. Huh. Aa bak burada da demir buldum. Yine demir buldum. Oğlum bu ne lan? Kilitlendim resmen ha. <laughs> Hı. Bakalım demir mi buldum? Demir buldum. Redstone buldum altından arkadaşlar. Tamam çok iyisin. Redstone burada. Redstone'yi de alıyorum. Dur. Aldım redstone'yi. Devam ediyor redstone'e. Şimdi şuradan üste çıkmam lazım. Üste çıkamam. Buradan devam etmem lazım. Ya buradan da devam edemem ama ben boğulurum ha, yeter ama.
Dur abicim. Heh, tamam. Çıkmak daha iyi gibi. Acaba birazcık alta mı insem ya? Bir kat alta indim o kadar. Başka kat inmedim yani. Hacım illa şunu aramak zorundayım. Ara babama. Ara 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 ara. Başka bir şey yok. Arayalım bakalım nerede demircağız. Elma atacağız. <laughs> Hadi bakalım. Burada bir şey bulamadık. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadar olsun. Çünkü şarjım 25. Yani arkadaşlar 3 dakika video derken yarım devamı olsun bu. 4 dakika daha doğrusu. Neyse şuradan çıkacağım ben arkadaşlar. Sonra videoyu bitireceğim. Neden videoyu bitiriyorum? Çünkü şarjım çok az kaldı arkadaşlar. Elmas bulamadık. Bir dahaki sefer artık elmas buluruz video çektiğimizde. Hadi bakalım. Yani cumartesi elmas buluruz inşallah. Amin. İnşallah. Amin. Neyse devam edelim. <laughs> Kaç tane kırık taş var? Bayağı kırık taş toplamışız yani. 3 site, 3,5 stek toplamışız. En az 4 stek oluyormuş taş. Şimdi devam edelim. Bayağı da redstone topladık değil mi? 20 tane redstone, 19 tane demir. Çok iyi. Şimdi onları ben pişireceğim arkadaşlar. Evet çıkalım bakalım. Çık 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 çık. Daha çok var eve varmak. Çık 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 çık. Oo, dünyanın sonu mu geldi lan? Bu ne böyle çık çık bitmiyor. <laughs> Tamam. Çok iyisin kardeşim. Harikasın kardeşim. Tamam. Şimdi geliyorum, bunları pişirmişsin, harikasın. Bunları birleştiriyorum. Tamam. Şimdi şurayı açmam lazım benim. Neredeydi o? Ha. Şurayı açalım arkadaşlar bir dakika. Buradan da iniş çıkış olsun. Hı. Şimdi 6 taneyi buraya koyuyorum. Redstone'u buraya koyuyorum. Bayağı kömür birikmiş bu arada. Tamam, çok iyi. Taşları buranın içine koyuyoruz. Tamam, çok iyi. Devam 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 devam. Devam. Hı, çok iyi. Şunları da şu an içine koy anam, koy. Koy babam koy. Tamam. Çok iyi. Şimdi kömürleri bunların içine koyuyorum. Kömürleri arkadaşlar. Hı, dur. Ha, tamam. Havuç pişmiyor zaten bakın. Evet. <laughs> Havuç pişmez. Çok iyi. 5 tane demir birikmiş. Biriksin adam biriksin. Hı, tamam. Bunlar da elimde kalsın. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Ya böyle yapacaksın. Ya ana Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum orada bozuntu var. Neyse ne bileyim oğlum ben. Lan oraya şey mi koyacağız la? Tamam hadi ya, anlaştık. Bu sefer de oraya.
Lan ne oluyor? Ana koyamıyorum. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun çünkü kafayı yedim. Neyse, oyun kafayı yedi lan. Vallahi oyun kafayı yedi. Neyse. Buraya bir sürü yatak koydum. Sadece geceleri uyuyabileceğiz. Aa, gece olmamış. Bakayım. Aa, gece olmamış ha. Gece olacak az kalmış. Neyse. Çok iyiyiz arkadaşlar. Hadi oğlum pişti mi şunlar ya? 11 tane kalmış. Vallahi uykum geldi ha şunlar. Neyse şunları alan ben koyayım. Bu pişene kadar zaten yıllar geçer arkadaşlar. Tamam. Çok iyi. Ama bir dahaki sefer elmas bulacağım. Elmas bulacağım. Bahane bahane. Elmas bulacağım. Şunu alak. Şöyle yapmayak. Ne yapak? Şöyle mi açak? Şöyle açılıyor mu? Tamam. 3 tane pişmiş. Son 4 tane var arkadaşlar. Uykum geldi ya. Şu evi sömüreceğim böyle böyle tıraş edeceğim böyle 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 de. Neyse bak parkur yapacağım arkadaşlar şimdi. Oh, geliyorum. Geliyorum kardeşim. Yani en üstte varam. Dur. Oğlum oyun kafayı yedi yine ha. Ne? Tamam, çok az kalmış. Hadi abicim piş artık, piş artık, piş artık. Ben pişireceğim yoksa seni. Ha, delireceğim. Tamam, çok iyi. Hadi son bir tane kaldı. Hadi. O da pişiyor mu? Ve piş. Bitti maşallah. Tamam, alalım artık. Hadi bakalım. Hadi oğlum şımarma. Tamam. Hadi bakalım. Oranın da içine koyuyorum ve burayı kapatıyorum. Tamam. Şimdi gizli parkurumu yapıyorum. Yapıyorum. Hı. Buradan çıkıyorum. Tamam arkadaşlar. Sonrasında ne yapıyorum? Fırını alıyorum. Sonrasında yanıma koyuyorum. Ve arkadaşlar burada saklanıyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. 20 görüntü gelsin arkadaşlar bu videoya. Ona göre yani 20 görüntü gelmeyi unutmasın. Ve arkadaşlar 5 tane 5-10 abone gelsin. 20-30 da görüntüme gelsin arkadaşlar. Bütün her şeyi açıp bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.